Evet selamlar. Cadılar Bayramı sezonu sona erdi ve şimdi Ultra Kupa kutusunu açacağız. 5567 sezon kupam var. Hadi kutu açılımına geçelim. Tıklıyoruz. Ama öncesinde star hediyeleri var, onları alalım. Gizemli geldi. 1000 kredi, inanılmaz. Çok güzel, çok güzel. Ziggy açılacak, 900 kredi kaldı. 10 numara. Ve şimdi Ultra Kupa kutusunu açıyoruz. Tıkladık, bakalım ne gelecek? Kaç yazacak? 30 yazdı. Demek ki bir efsanevi kostüm gelecek buradan. İnanılmaz güzel. Hadi bakalım. 204 mücevher, 81 mücevher gelmişti. 50 mücevher yazdı. 180 mücevher, 134, 147, 127, 86, 244 XP, 100 mücevher, 113 mücevher, 500 mücevher, 157 mücevher, 125 XP, 50 mücevher, 15 mücevher, 14, 15 mücevher, alttaki kalanı okurken bir anda kafam gitti. 13'te yanıp sönmeye başladı ve 500 mücevher geldi. 13'te yanıp sönüyor. Bakalım hangi karakter gelecek. Tıklıyoruz. Mantar ne bu? Kağıt Cordelius geldi. Çok iyi. Efsanevi kostüm. Yanlış bilmiyorsam eğer. Devam diyoruz. Squeak'in emojisi. Cordelius'un emojileri gelmeye başladı artık, görmüş olduğunuz gibi. Kağıt Cordelius. Destansı kostümlerin full olduğu için arkadaşlar artık bana destansı kostüm çıkmıyor. Efsanevi kostüm çıktı sadece. Destansı kostümlerin full olmasaydı onlar da büyük ihtimal çıkardı. Ve görmüş olduğunuz gibi çıkan şeyler bu şekilde. Şöyle fotoğrafımızı çektik. 10 numara 5 yıldız oldu. Ziggy'nin açılmasına biraz var, onu açacağız abi, hiç problem yok. Yeni sezon gelecek. Ama bana gelen ödüller şu gelen kutusuna düşer diye düşünüyorum. Çünkü önceki PES sezonundaki şeyler bekliyor halen daha. Onları almış değilim diye düşünüyorum. Onlar duruyordu çünkü. Dükkanda ücretsiz şeyler var. Gördüğünüz gibi waffle. O inanılmaz. Bunlar ne? 1000 güç puanı ücretsiz alıyoruz hemen. Devamında şunu alıyoruz. 200 güç puanı ücretsiz. Alalım hemen hızlıca. 10 numara 5 yıldız. Tamam, bir elmas ücretsiz, onu da aldık abi. Güzel. Şimdi özel teklif, yeni kostümleri görüyorsunuz. 500 taş. Bu ne abi? Nita. Oo, dönüşümlü. 500 taş. Bu bayağı pahalıymış. Bu da diğer renkli olanı. Bu da 500 taş. Ziggy'nin hiperi gelmiş. 524 taşa satılıyor. Bir dakika dur. Ha, hem yeni savaşçı Ziggy hem de bu hiper şarjlar falan. Anladım. Çarp 5 değerli. Güzel. Güç puanını aldık. Güç puanını aldık. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Yeni PES'i de alalım arkadaşlar. Yeni PES'i de alalım biz. Yeni PES'i de aktifleştirelim.
Propes'i de aktifleştirelim. Bu video güzel bir video olsun. Hadi yapalım. Evet, ödüllerimiz otomatik olarak toplandı. Başla diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ünvanımız, 50 taşımız, 3000 altınımız, 2 tane Crow kostümümüz, 2100 kredimiz, 31 Star hediyemiz, 1500 mücevher, 1500 güç puanı. Otomatik olarak toplandı. Kapat diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Ziggy savaşçısı açıldı. Haydi diyoruz. Ziggy'yi de fullleyeceğiz. Uzaylı şöhretine artı 1200 kredi. Star hediyelerini hızlıca açalım. Bakalım buradan efsanevi veya başka bir şey gelecek mi? Propes ve yeni gelen PES sezonundaki Brawl Pass Plus'ını aktifleştireceğiz birazdan. Şu ödülleri hızlıca alalım. Ünvan geldi dedik. Crow'ların iki kostümü de geldi dedik. Onlar en sona gelecek büyük ihtimal. Otomatik olarak toplanması benim için iyi. Toplamak için uğraşıyordum ekstradan. Öyle duruyorlardı. Sezon sonunda bunları toplamak güzel oluyor gerçekten. Destansı, Star, Süper Ender, Normal Ender. Hadi bakalım. Gizemli attı. Hadi kredi yapıştır. Kredi gelmesi. Aha, efsanevi. Hadi oğlum. 1000 kredi işte bak bu çok iyi. Ulan harbiden uzaylı 2 olacağız ha. Ulan bu videoda neler geldi. Baksanıza. 15.200 olduk. Bayağı şanslıyız. Vallahi uzaylı 2 çok güzel olur. Vay canına ya, uzaylı olana kadar bayağı bir zaman harcamıştık ama şansımız çok iyi gidiyor bu videoda. Ziggy açıldı. 1000 kredi geldi. Bir efsanevi daha patlasa bir 1000 kredi daha gelir mi acaba? Gizemli. Aha, bir efsanevi daha. Ulan bir 1000 kredi daha. İnanılmaz. Ne abi? Minan Niper. Lan işte bu çok iyi lan. İşte bu çok iyi lan. Harika. 10 numara bir açılım oluyor şu an. Propes'i de açacağız. Orada da bayağı bir ödülümüz var. Orada da bayağı bir ödülümüz var. Evet, devam ediyoruz. İki efsanevi attı. Normal star droplarından efsaneviye çevirdi. Güzel oldu. Tamam, yeni sezon burada. Görmüş olduğunuz gibi burada tuhaf yazıyor. 80, 200. Burada yeni kostüm şansı falan. 440. Sağda görüyorsunuz. Etkinlik kostümleri. Kart paketlerinden bulabiliriz diyor. Burada da bir sürü özellikler var. Sağa doğru gidiyoruz. Kostümleri görüyoruz. Oo, güzel kostümler var. Oldukça güzel, oldukça güzel. Tamam. Burayı kapattık şimdi. Dükkana bakalım neler gelmiş dedik. Ücretsiz var burada. Waffle 300 tane alıyoruz. Aldık 300 waffle'ımız sağ tarafa doğru. Bayağı bir waffle. 28 tane adım var. Güzel. Burada teklifleri görüyorsunuz. Şimdi Propes'i aktifleştireceğiz dedik. Kupamız 95.000'e düştü. Buradaki bir sürü ödül var. Onları da alacağız. Büyük ihtimal Propes fullenir diye düşünüyorum. 13 gün kaldı zaten bitmesine. Yeni görevler de geldi buradan. Onları da yine kontrol edebileceğiz. Aşağı arkaya doğru bir sürü görev gidiyor. Güzel. Şimdi o zaman gelin hem Brawl Pass Plus'ı hem de Propes'i aktifleştirelim. Evet arkadaşlar, Propes'imiz ve iki tane Brawl Pass Plus'ımız teslim edildi. Bir tane Brawl Pass Plus'ı bugün yapacak olduğumuz 1v1 Colt turnuvasında siz değerli takipçilerimizden en iyi oynayana vereceğiz. Tamam diyoruz.
Pro Pass aktifleştireceğiz. Yeni sezon Brawl Pass hemen Brawl Pass Plus'ı aktifleştirelim isterseniz. Tıkladık ve Brawl Pass Plus'ı aktifleştirdik ve şu anda açıldı. Pat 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 çat çat çat, çok iyi. 10 numara. Hemen abi şuradan açılan ödülleri abi hepsini alalım. Hepsini alalım hızlıca. Evet, 1000 altın, 1500 mücevher, ne var ne yok sonuna kadar gideceğiz abi hiç durmadan. Ve sonra hemen Pro Pass'i fullleyeceğiz. Pro Pass de fullenmiştir diye düşünüyorum. Hep birlikte bakacağız. Bu videoda yani bana bir 3000-4000 kredi gelmiştir diye düşünüyorum. Ziggy artı 2000 kredi. Artı buradan da kredileri geliyor. O yüzden 15.220, 15.230 oldu. 15.330 oldu. 100-100 geliyor. Ender Star hediyelerini açalım. Güzel. Devam. İlerleyen zamanlarda umuyorum ki PES'i alır almaz fullleyeceğiz direkt. Çünkü öyle olunca güzel oluyor. Evet, elmasları aldık. Mücevherleri de alalım. Bunları da alalım hızlı hızlı. Valla bu yeni gelen etkinlik güzel. Onu da birazdan detaylıca inceleyeceğiz. Ama önce şu PES'i ve Brawl Pass Plus'ı, Pro Pass'i aradan çıkartalım. Bunlar önemli çünkü. Biraz da grip oldum bu arada. Burnum bayağı bir akıyor. O yüzden yorgun gözüküyorum videolarda. Gözlerim falan kızarıyor biraz ama sıkıntı yok. Evet, devam. Star hediyelerini açtık. Buradan devam ediyoruz. Uzaylı şöhreti artıyorlar. Uzaylı 2 olsak onunla. Hele uzaylı 3 olduk mu aman Allah'ım. O da oldu. Ben daha geç olacağımızı düşünüyordum ama iyi. Ve bu arada Supercell Store'dan aldığım için oradan ID puanı da geliyor. Mavi Kral Frank'i de yakın zamanda alacağız diye düşünüyorum. Çoktan alacaktım da işte ben gittim şeye verdiğim için. Emojiler aldığım için o şeye taşlı puanlarla. <laughs> Evet, Star hediyesini açıyoruz. Güzel. Taşları aldık. Dükkana Kerberos Tick geldi 99 taşa. Tick karakterini seviyorum. O yüzden Kerberos Tick'i alacağım diye düşünüyorum. Gizemli kostüm zaten. 99 taş çok iyi. Yeni gelen kostümleri pahalı almaktansa ben o şekilde bir tercih yapmayı doğru buluyorum. Evet, bunları aldık. Görevler öyle beklesin. Altı savaş yap. Şunlar bunlar beklesin abi. Şimdi ne yapalım? Pro Pass'i de hadi gelin etkinleştirelim. Tıklıyoruz ve Pro Pass etkinleştirilmeden önce isterseniz bir oyun sesini de açalım. Azıcık. Ha? Açıl ya. Açıl bir oyun sesi. Evet, Pro Pass. Hop. Etkinleştirdik. Boom. Fullendi mi? Fullenmiş olması lazım. Fullen lütfen. Evet, işte bu. Fullendi baba. 10 numara 5 yıldız o zaman. Çatır çatır. Abi şuraya bak. Şuraya bak. Of. Evet, kostüm yükseltildi. Güzel. 10.000 altın hayırlı olsun kardeşim. Şöyle şlaks. 10 numara. Taşlarımızı alalım hızlı hızlı. Hızlı hızlı taşlarımızı alıyoruz. Bir tane altın kostümü alacağız bu videoda sevgili arkadaşlar. Altın Ziggy. Artık bilmiyorum, bakacağız. Pro kostüm. Alaşağı efekti geldi, güzel. Mike'ı hayvan gibi oynayacağız artık. Mike main olacağız diye düşünüyorum.
Spreyi aldık. Güzel. Al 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 al. Bas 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 bas. Propes'in de bitmesine az zaman kalmış. 13 gün kala aldık. Şimdi Propes'i almak önemli çünkü o hareketli profil simgesi var ya, o bayağı bir güzel gösteriyor profili. Bir de bak be, oyuncu simgesi. Yapıştır. Nice. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Güzel. Çok güzel. Şu elmaslar çok iyi ya. Kerberos'u kesin alacağız. Bu kadar elmasın gelmesi çok güzel. Bu arada aşağıdaki Mortis tablosu düştü arkadaşlar. Propes'i falan alırken aşağı düştü. Onu ben güzel ayarlayacağım. Çift taraflı bantla yapıştırıyorum duvara da işte o biraz ağır olduğu için o düşüyor. Ama ayarlayacağız. Tamam, açmaya devam. Almaya devam. Kaç olduk abi? 20. Ha, 54. 54. Tamam, yarısını tamamlamışık. Kupa emojisi güzelmiş. Çok güzelmiş. Bizim de sponsorumuz var. Ama şu an gösteremem. Sponsorumuz da böyle anahtarlıklar, Brawl Stars'la alakalı böyle şeyler yapıyor. Aksesuarlar yapıyor. Açıklamada linki var. Oradan alabilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Bakalım, ben de önerileri yapıyorum oraya. Önerdiklerimin bazılarını yapıyorlar. Bak bu çok güzel. Bu çok güzel. Çok güzel. Evet, aşağıda star hediyeleri gelmeye başladı. Ama ben şimdi şuradan açmaya devam edeyim. Taşları falan toplayalım tek tek. Tamam. Şunları al, bunları al. O ne, elmaslar, o 600 elmas geliyor abi. İnanılmaz ya. 600 elmas ne demek? Biraz da aşağıdan mı toplasak ya? Aynı anda gitsin burası. Star diyesi pat pat pat. Propes hesabınızı acayip ilerletiyor ya. Harbiden. Aşamalı. Aha. Neydi lan o? 250 Propes DP'si. Ama kanka daha gerek yok ki. Daha gerek yok. Biz zaten efsane ve Star Drop'unu 6500'lüğü alamayız orada. Uğraştırır bizi. Gizemli. Hadi oğlum kredi ver. 1000. Lan tüh. Hadi oğlum aşamalı. 100 mücevher. Ya bu videoda şöyle bir 5000 kredi 10 numara olur. Gelir mi bundan kredi? Mücevher niye atıyor bu ya? Baba niye mücevher atıyorsun? Kostüm, mostüm her şey. Aha geldi baba, geldi baba. Ele geçirilmiş Dynamike. Hiper şarj formu aktifleşti. Aman Allah'ım. Neler oluyor, neler oluyor. Güzel. Oyuncu simgesini de aldık. Spike güzel. 5, 5, 10. Aşamalı durumundan eskiden güzel şeyler çıkardı. Artık bütün kostümleri fulllediğimiz için kostüme çıkmıyor buradan artık. 10. Ya bir kostüm hatta. Yok mu kostüm atacak? Niye 100 mücevher? 100 mücevher çok kötü ya. Gizemliler hadi bir 500 kredi, 50 mücevher. Bak 500 kredi atma durumu var. 50 mücevher atıyor. Zaten aşamalı dropları hiçbir halta yaramıyor arkadaşlar. Hiçbir şey gelmiyor onlardan. Yine şu taşlarla gidip Kerberos'taki alırız biz. Yani onu alırız abi. Onun kaçarı yok. Ender ender ender. 10 kredi güzel. Efsanevi 1000 kredi. İşte bu güzel oldu. İşte bu çok güzel oldu. Nice kardeşim. Çok nice. Ve 17.000 oldu. Güzel, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz abi. 5000 kredi toplamış olacak mıyız bu videoda? Hadi bakalım.
Sal bir 1000 tane daha. Oğlum bir efsane video patlat kardeşim. O kaç tane elmas aldık lan? Hadi gizemli. Schlax 500 altın. Aşamalıdan bir 50, 250 değil <laughs> lan oğlum ya. Tamam, mücevherden iyidir. Belki yine efsanevi durumu toparlayabiliriz. 90 bitti mi abi? Ve son seviyem bu. Yeni kostüm Hayalet Dynamike. Rosette geldi. Bu ne? Bir şey 10 elmas. Efsanevi star. Açtık abi. Bir 1000 kredi daha ver. Aga be üzdü. Altın kostümü aldık. İşte bu. Hortlak Dynamike. Hayırlı işler kardeşim. Ve bütün hepsini fullledik. Son seviye baba. Efsaneviye bayağı var. 1400. Onu biraz zor toplarız. Bütün aldık mı ödülü? Hayır, hepsini almışız. Altınım ne kadar oldu arkadaş? Altına bir şöyle bakalım. 65.000. Hemen abi gel. Bizim çok güzel alacak olduğumuz bir altın kostüm var. Bakalım. Ziggy gelmiş mi lan altın Ziggy? Abi benim Ziggy açılmış. Dur en az kupaya göre tıklayalım.
Wand ready, hair perfect.
Aa, bunun da altını var. Güzel güzel. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi ilk başta şunu fullleyelim. Ziggy'yi fullleyeceğiz. Ama benim ne zamandır almak istediğim, ve geliyor, geliyor, gelecek ve geldi. Altın lüme alıyoruz. Let's go. Pew. İlk başta gümüşü geliyor. Ve sonra 25.000 ve altın lüme aldık. Güzel güzel güzel. <laughs> SS alalım bunu, atarız Instagram'a. Altın lüme çok iyi ya. Tamam. Devam dedik. Şimdi en az kupaya göre tıklayalım. Hemen bunu 11 yapalım arkadaşlar.
I'm that
Zaten 30.000 altın var. Anca fullleriz bunu. Hiper şarjının gelmesine de bayağı zaman var. Tamam, güzel. Aksesuar al hepsini. Alalım hepsini abi. Videodayız çünkü böyle böyle şeylere ben önem veriyorum. Her zaman kullandığım hız olur. Bir de kalkan olur. Tamam. Yıldız gücü al ikisini de abi. Al bunu da. Tamam. Eşeğe de şunu bunu tak. Güzel. 10 numara 5 yıldız. 0 kupa Ziggy. 11 seviye yılan. Yine hesabımız fullendi. Hiper şarjı aktif olmayan karakterlerim hangileri mesela? Seviyeye göre tıklayalım. Mesela hiper şarjı hangilerinin aktif değil? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 karakterin hiper şarjı aktif değil. Geriye kalanları aktif. Güzel video oldu. Şu yeni gelen etkinliğe de bakalım şöyle. 80 diyor. Alabiliyoruz mu biz bunları mesela? Tıklayalım. Satın aldım. Ne çıkıyor bundan mesela?
Ne geldi abi? Baş aşağı bilmem ne şeyi. İki kat fare. Ha, tamam, satın aldık. Şanslı kostüm diyor. Al bakalım, alabiliyoruz. 20 220 var zaten. Kostüm atar mı lan? Baş aşağı hesaplaşma destesi. 20 mücevher, 50 altın. Tamam. 31 dakika sonra geliyor bir sonraki teklif. 828 taşım var abi. 828 taş ne baba? Hemen abi Kerberos'taki yapıştır. Hoppa. Gel kardeşim, gel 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 gel, güzel. Abi 99 taşa alıyorsun şuradan gizemli şeyi. Kostümü. Gelin abi hesabı da inceleyelim bu arada. Bana şey çıkmıyor. Aa, 12 tane kayıtım varmış. Alalım baba. Dur bir saniye, bir saniye, bir daha tıklayayım. Nerede bu? Hangileri? Efsanevi alabiliyoruz mu şimdi? Ha yo. 12 yazıyor bana ama. Şuradan mı alıyoruz acaba? Allah Allah. Vallahi nerede neyi? Ha şu yukarıdaki, yukarıdan alıyoruz, tamam. Alalım abi kayıtları. Angelo'nun profil simgesi geldi. Güzel, Angelo'yu bayağı oynadık çünkü. Sprout'un emojisi. Mina'nın emojisi. Mina'nın bir emojisi var, o çok güzel ya. Onu hatta gelin alalım. Aldık herhalde kayıtları. Tamam, Mina'nın bir emojisi var, o çok güzel ya. Mina nerede? Aha da buradasın lan. Şansı da bulduk seni. Arkadaşlar şu bambaşka bir şey. 1500 mücevhere yapıştır, bunu al. Bunu atacağız abi. Bu önemli. Kızgın yerine bunu koyduk. Çok hoş. Çok hoş, çok güzel. Tamam. Ne yapacaktık şimdi? Heh. Aldık. 729 şeyimiz var. Mesela 440 diyor. Çarpı 3 paket. Tıklayalım bakalım. 440'e 440'e 440'a en tuhaf paket. 60 tane artı 60 120 127 taş istiyor. Bir dakika. Dükkandan yok mu teklifimiz? Bir dakika, teklif alalım. 49 taşa 200 alıyorsun. 229 taşa 1000 alıyorsun. 1000 waffle alıyorsun. Zincir teklif ne diyor? %20 ekstra. Burada yüzde kaç ekstra? %31 ekstra. Bundan al abi. Al abi, al abi, al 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 al. Hadi bakalım. 1000 waffle aldık. 1000 waffle aldık abi. Şimdi geliyoruz tuhaf teklife. 440. Hadi bakalım ne gelecek. Hadi bakalım oradan. Baş aşağı hesaplaşma destesi yine. Bir daha açıyoruz. Byron'ınki geldi. Güzel. Bir daha açıyoruz. Jackie'nin geldi.
Kart destesi 50 mücevher, 200 altın. Sprey. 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 Aga bu muydu? Kostüm şansı vardı. Şansımız iptal oldu. 200'e de şunu alalım. Bütün dükkanı bitirelim abi. Bütün dükkanı bitirelim. Bakalım burada neler gelecek. Sprout geldi abi. Hesaplaşma destesi. Hasar falan. Bir tane daha açıyoruz. Amber geldi. Nice kardeşim. Güzel. Bir daha açalım. Poco geldi. Tamam. Bütün herhalde dükkanı boşalttık ya. Arkadaşlar dükkan bitti. 860 hepsini açtık buradan. Satın alın diyor. Şöyle bir ekran fotoğrafı yapıştır kardeşim. Yakın zamanda buradaki tüm kostümleri de alacağız. O zaman videonun sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.